Vekili ve Meclis Adalet Komisyonu üyesi Avukat Halil Öztürk sıklaşan orman yangınları ile ilgili açıklama yaptı. Öztürk, orman yangınları afet olmasın dedi. Kamu kurum ve kuruluşlarımızda sivil toplum örgütleriyle gönüllüler yangın söndürme faaliyetlerinde canla başla çalışmaktadır diyen Öztürk, kapsamlı bir kanun teklifi hazırlığı içerisinde olduklarını da belirtti.
Türkiye'yi kasıp kavuran orman yangınları ile ilgili harekete geçti. Kanun teklifi kısa süre içinde Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Milliyetçi Hareket Partisi Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk hazırlığını yaptığı kanun teklifi hakkında bilgi verdi. Orman yangınları afet olmasın, cezalar artırılsın, iklim değişikliği dikkate alınsın dedi.
Ülkemiz ne yazık ki son yıllarda özellikle yaz aylarında sıkça orman yangınlarıyla mücadele etmektedir. Bu noktada köklü bir geçmişe ve yaygın bir teşkilata sahip olan Orman Genel Müdürlüğü koordinesinde diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızla, sivil toplum örgütleriyle gönüllüler yangın söndürme faaliyetlerinde canla başla çalışmaktadır.
Öztürk, orman yangınlarının öncesinden başlayarak yangın anı ve sonrasında yapılacaklara ilişkin geniş bir kanun teklifinin meclise sunacaklarını ifade etti. Kanun teklifi içinde özellikle kasten orman yangınına sebep olanlarla, belirlenen alanlar dışında ateş yakanlar ve anız yakanların cezalarının artırılmasını da talep edeceklerini kaydetti. Halil Öztürk, yangın esnasında yapılacaklara ilişkin birçok önerinin de teklifte yer alacağını belirtti. Yangın kriminolojisi uzmanı personel ve yangın söndürme işçisi istihdamlarını düzenli hale getirilmesini gerektirdiğini kaydeden Öztürk, bunların sayısını da teklifte yer verileceğini kaydetti. Ormanlık alan içinde ve alana yakın yapıların tıpkı depreme dayanıklı olduğu gibi yangına da dayanıklı inşa edilmesi gerekliliğine dikkat çeken Öztürk, özellikle turizm bölgelerindeki tesislerin çevrelerinde meydana gelen yangınlardan sorumlu olması gerektiğini ifade etti.